Devrimci Savaşımda Sanat Emeği, Aylık Sanat Kültür Dergisi. 1 Mart 1978, Sayı 1. Bu sayıda Sanat Emeği'nin ilk sayısında Orhan Taylan'ın ve Ali Taygun'un birer inceleme yazısını okuyacaksınız. Orhan Taylan, Türkiye'de Nazi Heykelciliği adlı yazısıyla bugüne kadar hiç değinilmemiş çok önemli ve ilginç bir konuyu gündeme getirmektedir. Nazım Hikmet'in tiyatrosu üstüne Ali Taygun'un çalışması yoğun bir araştırma ve uygulama çabasının sonucudur ve kanımızca bu konuda ülkemizdeki ilk önemli inceleme ürünüdür. İki bölümlük bu çalışmanın ikinci bölümünü önümüzdeki sayıda yayımlayacağız. 110. doğum yıl dönümünde Maksim Gorki bölümünde Büyük Usta üstüne Nazım Hikmet'in 3 kısa yazısı, Ataol Behramoğlu'nun genel bir değerlendirmesi, Asım Bezirci'nin hazırladığı Türkçe'de Maksim Gorki kaynakçası ve Gorki'nin Sosyalist Gerçeklik Üzerine adlı temel bir yazısının çevirisi yer alıyor. Değerli hikaye yazarımız Bekir Yıldız ilk sayımızda çarpıcı yeni bir hikayesiyle çıkıyor okur karşısına. A. Kadir ve Ataol Behramoğlu'nun şiirlerinin yanı sıra en genç kuşağın şairlerinden Barış Pirhasan, Erdal Alova, Ozan Telli, İsmail Uyaroğlu ve Abdülkadir Bulut'un şiirleri de ilk sayımızda yer alan ürünlerden. Kitaplar, değiniler, sanat kültür haberleri bölümüyle okurlarımız sanat kültür ortamını, yayın dünyasını güncelliği ve canlılığı ile izleme olanağını bulacak. Sanat Emeği. Sanat Emeğinden. 1960'tan bu yana gelişen olaylar zinciri içinde işçi sınıfımızın nicel ve nitel olarak örgütlü bir güç kimliğiyle ortaya çıkışı, ülkemiz yaşamının tüm alanlarını etkileyen bir olgudur. Bu olgu, toplumsal kurtuluş savaşımında işlev yüklenmiş devrimci sanatında işçi sınıfı hareketiyle daha yakın bağlar içinde gelişmesi sorununu gündeme getiriyor. Ülkemiz sanat kültür ortamına baktığımızda, emperyalizmin ve yoz burjuva kültürünün özellikle yığınsal haberleşme araçları yoluyla henüz feodal değer yargılarının tüm geçerliliğini koruduğu bölgelere varıncaya kadar geniş halk yığınlarına propaganda edildiğini görüyoruz. Bu yığınsal yozlaştırma olgusu en azından öncü kesimleri daha uyanık kılmak, onları devrimci düşüncenin, devrimci sanat ve kültürün değerleriyle kaynaştırmak gerekliliğini ertelenemez bir görev durumuna getiriyor. Bu görevin başarıyla yerine getirilebilmesi için işçi sınıfı hareketine yakınlık duyan sanatçıların toplu bir güç olarak ortaya çıkmaları, çalışmalarını daha etkili, planlı ve disiplinli geliştirmeleri gerektiği inancındayız. Sosyalist hareket içinde yer alan kimi sanatçıların bile disiplinsiz bir çalışma ve yaratma ortamında burjuva ve emperyalist kültürün etkisi altında yozlaşabildiklerini dünya ve yurdumuzun pratiği göstermektedir.
Sanatın özel bir yaratı ve uzmanlık alanı olduğunu unutmadan, bireysel arayışların ve özgünlüklerin önemini yadsımadan, işçi sınıfı hareketinin sorunlarıyla kaynaşık ve bu sorunların gündeme getirdiği gereksinimlere sanat, kültür alanında yanıt verebilecek bir dergi zorunluluğu böylece ortaya çıkmaktadır. Sanat emeğinin antoloji kimlikli ya da ilerici devrimci bir konumda da bulunsalar, rastlansal, plansız tartışmaların yer aldığı genel geçer dergilerden ve dergicilik anlayışından farklı bir konumda bulunacağı da böylelikle belirtilmiş olmaktadır. Emperyalizmin ve yoz burjuva kültürünün saldırısına karşı koyarken, devrimci sanat ve kültürün insancıl, enternasyonalist, antişovenist, sınıfsal özünü vurgulamamız gerekiyor. Şovenist ulusalcılığa, emperyalizmin çanak yalayıcısı ve burjuvazinin demagojik silahı ve sahte ulusalcılığa karşı devrimci sanatın anti-şovenist özünü vurgulama görevinin yanı sıra, emperyalist ve yoz burjuva kültürünün etkisi altında sarsalanan halksal değerlerimizi, folklorumuzu devrimci bir açıdan irdeleyip yansıtmak, bugünün yaratıcılığıyla canlı bağlarını araştırıp geliştirmek gerektiği kanısındayız. Tüm bu çalışmalarda benimsediğimiz sanat anlayışı, sosyalist gerçekçi yöntemdir. Bu yöntem bize, bireysel ve toplumsal olanın diyalektik bütünlük ve ileriye dönük hareketliliği içinde kavranması gerektiğini, sanatsal yaratının toplumsal ilerleme ve siyasal ödevlerle bağlantısını öğretmektedir. Yine bu yöntem, küçük burjuva ve kimi zaman sol sanat akımları içindeki şemacı, slogancı, naturalist, popülist, uvriyerist, bireyci, gizemci ve bunun gibi idealist ve tutucu anlayışların eleştirilmesi için gerekli ölçütleri sağlamaktadır. Sosyalist gerçekçi anlayış içinde yer aldığımızı belirtirken, genelde bu anlayışa bağlı olmakla birlikte çeşitli üslup ve yaklaşım farklılıklarını öngördüğümüzü de belirtmeliyiz. Ülkemiz sanat ve kültürü sosyalist gerçekçi anlayışın ölçütleriyle irdelenip değerlendirilirken, bu yöntemin temel kuramsal yapıtları tüm boyutları ve zenginliğiyle somut ve sıcak pratiğin gereksinimlerine bağlı olarak dergimizde yer bulacak. Sanat Emeği, genç değerlere yol gösterici, kılavuz bir dergi olmak amacındadır. Sanat eylemi içindeki genç kadrolarla sıkı bağlantı içinde olunacak, edebiyat, tiyatro, sinema, müzik, resim ve bunun gibi tüm sanat alanlarındaki çalışmaları, sorunları dergide yansıtılacaktır. Bu alanda cesur deneylere açık olunması gerektiği kanısındayız. Öte yandan dar bir kuşak dergisi olmadığımızı özellikle belirtmemiz gerekiyor. Yeni günün gündeme getirdiği yeni konu ve biçim gereksinimlerini öngörmekle birlikte bir kuşağın değil, bir anlayışın, bütünsel bir hareketin yayın organı olduğumuz bilinmelidir.
Her kuşaktan sosyalist gerçekçi ustaların yapıtları dergide yer bulacağı gibi, geçmiş deneyler gözden geçirilecek, değerlendirilecek, yansıtılacaktır. Bundan öte yaşadığımız siyasal ortamda bir görevimizin de temel ilkelerden ödün vermeden toparlayıcılık, demokrat, sanat kültür güçlerinin ortak bir cephede birleştirme olduğuna inanmaktayız. İşçi sınıfımızın kültürel ve sanatsal eğitimiyle bağları sıkı tutmak yönünde tartışmalı toplantı, sergi, şiir ve bunun gibi okuma günleri düzenleme gibi dergi yayınlama çalışmasını taşan etkinliklerde de dergi kadrosunun üstlendiği sanat kültür çabaları arasında yer almaktadır. Böylece sanat bir emek olarak tüm boyutlarıyla devrimci savaşıma katılmış olacaktır. Seçkin ürünlerin, ilkesel tartışma ve bilgilendirmelerin dergisi olacak sanat emeğinde, bilimsellik düzeyi ile geniş okur yığınlarının ilgisini çekecek güncel bir canlılığı, ilginçliği ve anlaşılırlığı birleştirmenin özen göstermemiz gereken başlıca bir ilke olduğu kanısındayız.